Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için e, fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımızın bize bugünkü mesajı neymiş, hep birlikte dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar ve zile bastığınızda tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Yazan, dinleyen, destekleyen, takip eden herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Her birinize tek tek arkadaşlar. İyi ki varsınız sizler de. E, ses tonunuz çok pozitif Buket Hanım diyorsunuz. Ben bu enerjimi sizlerden alıyorum. O yüzden siz de iyi ki varsınız. Fincanımı ben bütün pozitif enerjimi göndererek açacağım. Bakalım bize bugünkü mesaj neymiş, birlikte dinleyelim. Ee, dışarıya yolunuz var. Yurt dışı bağlantılı bir durum olabilir. Bu biraz geçmişinizde kalmış olabilir. Bir de defa denemişsiniz, sanki olmamış. Önce denemeyi hayal etmiş. Sonrasında yarım kalmış ama sonrasında tamamlanmış. İki aşamalı belki de yolunuzun mesajının olduğunu söylüyor bana fincanınız. Evet ve ben bu kısmı tamamen geçmiş olarak değerlendiriyorum. Geçmişinizde böylesi bir hevesinizin, gerçekleştirmek istediğinizin bazı e, ne diyelim ona, niyet, hayal, böylesi düşünceleriniz var. Şurasını çok net bir şekilde. Şimdi fincanınıza baktığım zaman e, şöyle söyleyeceğim. Gelecek tarafınızın aldığınız kararlar doğrultusunda aslında pürpak diyebileceğim daha ferah, fresh bir sürecinizin olduğunu, sizin falınızın bugün yüzleşmeniz gereken noktanın geçmişiniz olduğunu görüyorum açıkçası. Şimdi geçmişte bir kargaşa hali hakim, E harfi baskın, E harfinde bir insanla karşılıklı bir savaş adeta. Sanki böyle bir yüzleşme, bir karşılıklı konuşma haliniz var ama sizin burada bir şeyleri savaş, savaş verdiğinizi, yani e, dengede tutmaya çalıştığınız bir konunun olduğunu, bununla alakalı da karşı tarafa olan niyetinizi net belirttiğinizi görüyorum. Ama burada e, dengede durmuş olduğunuzu görüyorum ben. Yani ne duygularınızın ne de mantığınızın e, birini geçmediğini size aslında çok pozitif anlamda iyi ki de karar vermiş ve bu yönde ilerlemişsiniz mesajı veriyor. Ee, şimdi bir tane büyük var. Evin büyüğü diyebileceğim, hatta kadın olarak gördüğüm biri ama kafasında çok ciddi anlamda e, ne diyelim ona, ailesinin bütünlüğünü düşünen bir kadın görüyorum. Şimdi önünde bir tezgah gibi bir, bir şey hayal edin. Bu kadın tezgahın önüne almış, kişileri de oturtmuş, dizmiş, yapılacak işler listesi gibi. Yani bu kadının tek bir sorumluluktan ziyade çevresindeki, hayatındaki önemli, önemli evladı, annesi, babası, ya bu kadının kadın tarafından gelecek bir yardım olmuş ya da bizzat bu kadın çok ciddi anlamda birçok yere bölünmüş bir mücadele vermiş kadın gördüm ben burada. Bu mücadeleyi Te, yani tezgah örneği verdim, oradan gideceğim. Tezgaha konulmuş siz de olabilirsiniz. Anneden, abladan, teyzeden, eşten gelen bir destektir bu. Ya da bizzat kadın izleyicilerin bu sizsiniz. Bir şeyleri dengede kurmuş olduğunuzu görüyorum. Ee, üç aşama, üç kişinin kademe kademe gelişi var arkadaşlar. Siz ne yapmışsınız biliyor musunuz? Şöyle bir şey görüyorum bir kere, bu çok net. Var olan durumunuz her ne ise onu kesinlikle değiştirmek için çabalamış bir insan görüyorum ben burada. Bu süreçte kadının eli var, kadın desteği var. kırklı yaşlarda diyebileceğim bir kadın durumu görüyorum. Ee, karşınızdaki insan biraz yeter şöyle. Aslında edindiği şeyler var. Ya bu, bu insan çalışıyor. Yani iki lira alıyor. O iki lirayla memnun değil. Oysa ki piyasada aslında bir lira alınıyor. Yani bu iki lirayla memnuniyetsiz. Daha da isteyen, elindeki varlığıyla mutlu olmayı bilemeyen bir insana bir rehber edildiğini görüyorum ben burada. Oysa ki orada altta üzülme sebepleri başka olabilir. Buna da dikkat etmek lazım diyebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada toplu güzel, hani bu kargaşa sonrasında, bu arada yollarınız ve dilekleriniz geçmişte çıktı dediğim gibi. Az önce ilk başta anlattığım şey tamamen geçmişle alakalıymış. Ben bir savaş düşünün. E, ruhsal, belki maddi, belki manevi ama etrafınızda insanlar var. Siz bu savaşı kazanmışsınız. Ailece, e, hatta böyle nasıl söyleyebilirim, bir adam görüyorum. Kral gibi bir adam hayal edin. İşte bu kolları kabarık, böyle bir donanımlı, e, asası elinde. Ben böyle bir adam görüyorum. Ya da ermiş dede diyelim biz buna. Çünkü çok güçlü bir erkek var burada. Belki de sizin ruhen kazanmanızın e, simgesi olaraktır. Çünkü önünde dans eden, kutlama yapan, başarıyı maşallah bugünlere geldik, sorunları çözdük diyen bir durum olduğunu görüyorum arkadaşlar. Sonrasına geldiğimde e, bir kere e, savaş diye nitelendirdiğim şey sizin hayatınızdaki sorununuzu çözeceğiniz, karşılaştığınız zorlukla mücadele haliniz. Öyle gerçek savaş değil. E, dolayısıyla e, savaş kelimesini birkaç tür kullandım. Rahatsız olmayın. Bunu açıklama yapmak istedim bundan, bununla alakalı olarak. Ya ben burada bir mücadele görüyorum. Bu mücadelede de e, bir insan var yine, bir, bir kadın var. E, bu kadın aslında edin, yani zafer onun olmuş. Yani bir kadının isteği doğrultusunda ilerleyecek birçok şey. Siz bunu yaparken, siz bugünlere gelmek için attığınız adımlarda şöyle bir uyarısı var şurada falınızın. Ee, dikkat etmen lazım. Sana vaat edilenlerin altında bazı ger- gerçek olmayan şeylerle yüzleşebilirsin. Şimdi siz burada uçan bir süpürgeye binmiş görüyorum. Altınızda böyle arkanızdan gelen bir ayak bağı, sorumlu olduğunuz bazı durumlar görüyorum. Siz o sorumlu olduğunuz durumlarda şey, yani böyle şeytani demeyeyim de işte akıl, akıl oyunlarıyla, kurnazlıklarla sizin ektiğiniz, o emek verdiğiniz şeyin kuyruğu çıkmış. Yani burada bir beş rakamı da çok net görüyorum ben. Bu beş rakamı içerisinde ayın beşi diyebiliriz. Şimdi e, daha Ocak yirmi. Dolayısıyla e, Şubat beş gibi, Şubat'ın beşi gibi, Şubat'ın en fazla on beşi olabilir arkadaşlar. Yani e, yirmi beşte değil, Şubat beş en fazla gerçi. E, bu tarihlerde bir ayak oyunlarıyla karşılaşmanız mümkün diyor. Eğer ki uyanık olur, bu hamlelerin altında gerçek yatan sebeplere e, kulak asarsanız ya da bu, buna hazırlıklı olursanız, etrafınızda uyanık birileri var arkadaşlar. Zarar verme, verebilirler. Biraz uyanık davran diye uyarıyor bu fal da, o yüzden e, dolayısıyla açık göz davranırsanız aslında yenilmezsiniz. Çünkü hileyle, hurdayla art, yani sizin kazanımınızı almak isteyen bir durum var orada. Fincanınız da sizi uyarıyor. Çok pardon, fincanı düşürdüm elimden. Şimdi arkadaşlar ben e, bu uyanıklıkla sizin savaşacağınız uyanıklıktan kesinlikle zararsız çıkacağınızı düşünüyorum. Yani siz açık göz davranırsanız kesinlikle, hatta şöyle, bu açık göz davranma sürecinizde sizin ilahi bir e, ne diyelim ona, belki dualarınız, hani ben hep derim ya tılsımlısınız diye mesela bazı zamanlarda, bir tılsım gibi düşünün. Ettiğiniz dualar, yaptığınız yardımların karşılığı olarak belki de bilemiyorum, bu insan amacına ulaşamayacak. Size zarar vermek isteyenin amacına ulaşamadığını görüyorum. Yepyeni bir yolda ilerlediğinizi görüyorum. Kısmetli ilerlediğinizi görüyorum. Hatta hayatınızın çok verimli bir sürecine girecek olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ben şurada namaz kılan bir insan gördüm. Gayet şükrediyor haline. E, yaptığı iyiliklerin karşılığını alıyor. Hani ben hep diyorum ya, e, herkesin Rabbim gönlüne göre versin diye. Bunu şey olarak değerlendirin. Sınavınızı geçmişte bırakmışsınız. Bunun için de çok emek vermişsiniz. Hak ettiğiniz, aslında çabaladığınız için hak ettiğiniz süreci artık yaşamaya başlamışsınız. İnanılmaz ferah ve kısmetli bir dönem e, sizi bekliyor diyebiliyorum çok net bir şekilde. Sadece çevrenizdeki ısrarla ısrarla, burada çok uyanık var, çok uyanık var ibareleri var. Çevrenizdeki uyanıklara dikkat edin. Siz çok hakkaniyetli bir insansınız. Çevrenizde sizin bu hakkaniyetli oluşunuzun bilincinde olup e, ben bunu kolay kandıramam, kolay lokma değil bu, çok sözün eri, çok dürüst e, diye düşünen, e, sizi nasıl ayak oyunlarıyla etkilesem acaba diye düşünen iki insan özellikle var olduğunu gördüm. Dikkatli olursanız aslında kaybetmeyeceksiniz. Şans aslında vicdanınızın karşılığını, hem şansınız hem kısmetinizde var olan o e, dürüstlüğünüzün ödülünü alacaksınız ibareleri vardı. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar Ya çok ferah bir fal. Benim içim açıldı. Ailede gelen kargaşalar ya da o kaygı durumu gittikçe azalacak. E, nazar almanız muhtemel. İlerisi için söylüyorum. Ben her zaman nazarlı gördüğüm fallarda şey ifade ederim. E, Felak nas hani iyi gelir ya. Üstüne bir de inşirah okursak içimizdeki o sıkıntı, yersiz anlamlandıramadığımız sıkıntı da e, ferahlar ve faydasını, şifasını görürüz e, diye önereyim ben. Bir erkek var, kırk, kırk yaş üstü olarak veriyor. Ee, balık var çıkmış kocaman şurada. Bir insanla karşılıklı konuşmanız çıkmış. İş tarafında birden fazla iş projesi düşünebilirsiniz. Bu işte aynı anda büfe işletiyorsunuzdur ama ayrıca bir tane de tekstil atölyesi açayım demişsiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar, mesleğinize göre değerlendirin. Siz bunu yaparken sorumluluğunuzu da arttırmış olacaksınız. Paranızı arttıracak olduğunuz gibi. Bu sürece hazır mısın diyor aslında buradaki fal. Çünkü biraz taşırken zorlanacağın günlerin var. Bak önün böyle parça parça e, zorlanacağın günlerin var. İlerisi senin bol para kazandığın ama e, kılıç çekmiş orada bir insan. Yani e, savaşma gücünü arttırma haliniz çıkmış orada. Evet, işiniz çoğalacak, paranız çoğalacak ama bak mücadeleyi de fazla vereceksin. Buna hazırlıklı ol diyor. Fakat ben sonrasında iyi ki bunu yaptım dediğiniz sürece gelecek olduğunuzu düşünüyorum. Önünüzün çok aydınlık olduğunu göstermiş falınız. Yani yeni başlangıçlarınız var ve bu başlangıçlarınız sizin hem maddi hem manevi duygusal doyumu yaşatabilir. Maddi anlamda sıkıntı yaşatmaz. Bunun karşılığını alırsın. Doyum var burada. Karşılığını alma anlamında söylüyorum bunu. Dolayısıyla hanedeki ferahlık da muhtemelen şeyle alakalı. <clears throat> Bu yeni gireceğiniz iş dalları size güzel gelir kapıları açabilir, fırsatlar var önünde, iyi değerlendir dedi falınız bana. Arkadaşlar aşk tarafınızda ben sizin yeni bir e, sayfalan, yani yenilenme gibi orada. Güzel ya, ben çok kısmetli bir fal baktım, içim ferahladı. Keşke bir an önce çıksa. Yani insanın hemen keşke bunları yaşatabileceği de imkanları olsa dedim kendi kendime. Şimdi ben burada çok ferah bir başlangıç görüyorum. Burada güzel bir uğraş var. İki kişinin uğraşı. Çatı var şurada. Çatının altında bir insan duruyor yani. E, güzel kalabalık da etrafta böyle e, kötü niyetli değiller. İzliyorlar. Kalkan olmuşlar. Yani mutluluğunuzla mutlu olacak insanlar çevrenizde kalmış. Nitekim düşmanlıktan ziyade dostluk görüyorum. Burada erkeğin işiyle alakalı edinilmişlikleri olan bir iş. Kadının ise bu geliri ya da hem kendi imkanlarını hem de eşinin imkanlarını çok iyi yönettiği güzel bir aile birliği var orada arkadaşlar. Ee, güzel başlangıçlarınız sizi maddi manevi bolluğa, e, berekete e, kapısının açık olduğu güzel döneminiz var dedi. İçim açıldı. Keşke hemen gerçekleşse arkadaşlar bu falım. Benim söyleyebileceklerim böyle.
Dilimin döndüğünce falınıza rehberlik etmeye çalıştım arkadaşlar. Burada e, geleceği görmek, e, haşa Rabbim bilir diyen bilince sahip insan olarak fala bakıyorum. Keza sizlerin de bu bilinçte dinlediğinizi biliyorum. Bu anlamda e, gönlünüzü siz de ferah tutun. Yorumlarınızın altında bazı yorumlar geliyorlar. Buna istinaden de bunu söylemek istedim. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Ben her gün saat on ve akşam saat yedide iki defa yeni fal bakımının videolarını yayına alıyorum. Bunu sizler sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz. Altta bir link paylaşıyorum. Artık ikinci bir alan olarak oradan ulaşım sağlamanız mümkün. Ben her falımın sonunda sanki size özel fal bakmışım ve sohbetime devam etmeliyim gibi sıcak bir samimiyet hissediyorum. E, falı bölmeden de bu sohbeti devam ettiriyorum. Buraları da dinleyip bu motive kaynağı edinen kişilere ayrıca tek tek teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Öncelikle fincanımı büyük boy tutuyorum. Bunlar sizin talepleriniz doğrultusundaydı. Bazı falları çok hızlı seslendiriyor olabilirim. İnanın falı çok yaşıyor oldu. Yani o falı çok yaşayarak anlatıyorum ben size. Bununla alakalı bazı durumlar oluyor. Başka iletmek istediğim bir konu yok aslında. Ee, sadece sağlığımıza kavuşalım. Risk, yani riskin olmadığı, şu özgür olduğumuz meğerse tadına varamamışız. Hiç de e, ne kadar da nankörmüşüz diye yüzleştiğimiz bu gerçek, acı bir gerçek olan ortamdan bir an evvel kurtulalım istiyorum. Ben de sizler gibi duacıyım bu anlamda. Dilerim en kısa zamanda atlatırız. Sağlık çok önemli. Sevdiklerimizin ve bizim sağlıklarımız böyle çok risk altında kaldığı, çok zor dönemler geçiriyoruz. O yüzden sağlık yerinde ise, canımız yerinde ise arkadaşlar, sınavımız her ne olursa olsun umudumuzu da kaybetmediğimiz sürece gerçekten su yolunu buluyor, bulacaktır. Yeter ki sen umudunu kaybetme, içindeki o gücü, o e, savaşma iradesini yok etme, düşürme gardını. Hayat bu çünkü her yeni bir gün yeni bir sınavla karşılaşabiliriz ve bizler gardımızı hep yüksek tutmak zorundayız. Bunun dışında arkadaşlar e, ben her zaman kalbinin karşılığını gör diye dua eden biriyimdir. Bunu da ben defalarca kez dile getirdim. Artık bir nevi benim sloganım oldu. Allah herkesin gönlüne göre versin derim. Dolayısıyla aranızdan bir kişinin böylesi bir alışkanlık edinmesine vesile olduysam da ne mutlu bana diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.